Bir var kayıtlarını bir dinleyelim, ardından devam edelim.
Muya. Muya zorluyor. Muya geriye çıkarttı. Bola. Ntcham. Ntcham ikiye birde başarı var. Ntcham şut pozisyonu. Ntcham vurdu Muslera. Marius Mouandilmadji direkten döndü. İnanılmaz bir anda bir şut.
Umut Hocam, sana potansiyel bir penaltı için sahada inceleme öneriyorum.
Evet. Tamam. Evet göster. Oynat. Oynat abicim. İki elle görüyorum itmeyi. yirmi beş numara. Başka açım var mı? Başka açı var mı?
Veriyorum.
En son altı numara oyuncunun üstüne gidiyor. Evet. İki eli göster tam bana. İki eli. Evet. yirmi beş numara. Doğru mudur? Cezalar içinde.
Doğru. Doğrudur.
Evet. Penaltı kararıyla başlıyorum. Oyna. Çift el itme.
Anlaşıldı.
Kararını verdi ve penaltı noktasını gösterdi.
Sekti Djiku, En-Nesyri dokundu, Samet orada. Atak devam ediyor. Sofyan Amrabat. Savunmadan geri geldi Amrabat. Bir hücum şansı daha Fenerbahçe'de. Mert Hakan, Tadic verdi pası, Mert Hakan içeri gönderdi. Gol! Samet döndü, golle döndü. Samet
Kadir, pot- potansiyel bir elle oynama, gol iptali için seni e, incelemeye davet ediyorum.
Ball is offside position. Tamamdır. Şey, gol öncesi mi?
Gol öncesi, evet. Kornerden gelen top oyuncunun eline düşüyor.
Açtım hocam.
Oyuncu, evet. Bu eliyle oynadığı an göster lütfen.
Evet, izliyorum.
Bir kez daha göster ve sonra
Ee, burada normal normal gösterir misin bir? Normal göster.
no- normal hızda göster lütfen.
Normal hızla. Abi oyuncu yere düşerken ee, bir daha göster. Başka bir açın var mı?
Normal hızda gösteriyorum. Diğer açıların tamamında kapalı göremiyorsun.
Gerçekten tamamında kapalı.
Bur
Ya.
Bunun A P P'de olduğunu görmek ister misin?
Yani pozisyonu inceliyorum hala. Başka açın yok değil mi?
Başka açım yok.
A, e, Sarper, ben kararımda kalacağım. Bu e, bana göre el değil. Gol veriyorum.
Tamam. Golü veriyorsun, el değil. Tamam.
ardından santrayı gösterdi. Hunguras, Harisis, Mert Hakan'ın baskısı. Mert Hakan, Szymański, Mert Hakan, En-Nesyri'ye pas. Yusuf En-Nesyri yerde kaldı, top dışarıda.
Kadir Hocam,
Dinliyorum.
potansiyel bir penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Sana kalecinin topla oynamadığını ve kalecinin oyuncu olan müdahalesini gösteriyorum.
Açtım hocam.
Evet, geldim şu anda.
Evet, şimdi geriden alta.
Evet, izliyorum.
Bir kere daha.
Tamam.
Şimdi
Elleriyle rakibinin tam tekmelik kısmına.
evet, şimdi bir de pilottan göstereceğim sana.
Tamam. Tamam, penaltı. Bariz gol şansı ama top için mücadele olduğu için sarı kart veriyorum kaleciye.
Doğrudur.
Penaltıyı verdi. Penaltı.